Geçtiğimiz sene iki çocuğunun babası Ahmet Serdar Oral'ın vefatıyla yıkılan oyuncu Özgü Namal, on yıllık kirasını ödediği Muğla'daki evinden taşınma kararı aldı. Daha önce eşiyle yaşadığı İstanbul'daki evinde de kalmak istemeyen oyuncu, artık çocuklarıyla Kavacık'ta yaşayacak. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Rol aldığı dizilerdeki başarısıyla adından söz ettiren başarılı oyuncu Özgü Namal, geçtiğimiz sene yedi yıllık hayat arkadaşı Ahmet Serdar Oral'ın vefatıyla yıkıldı. Eşinin vefatından sonra Muğla'daki evinden taşınan oyuncu, gözlerden uzak bir hayat yaşamaya başladı. Beyaz T V'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz programında yer alan habere göre, Namal, on yıllık kirasını peşin ödediği Muğla Köyceğiz'deki evini de yakın zamanda boşalttı. Çocuklarıyla gözlerden uzak bir hayat yaşamak isteyen Özgü Namal, eşiyle oturduğu Anadolu Hisarı'ndaki evinden de taşındı. Oyuncu, şimdilerde ailesiyle yaşamak için Kavacık'ta bahçeli bir ev kiraladı. Oyuncu Özgü Namal'ın uzun yıllardır birlikte olduğu ve iki çocuğunun babası olan Ahmet Serdar Oral, geçtiğimiz sene Nisan ayında geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.